Tuğba sen niye hazırlanmadın?
Bahçede sadece bir yemek yiyeceğiz. Bence kıyafetim gayet iyi.
İyi olmadığını sen de biliyorsun. Hadi çık hazırlan lütfen.
Anne, değiştirmek istemiyorum. Sadece bir yemek yiyeceğiz. Hem sen de arada bir kafana göre takılsan iyi olur. Bu kadar kasmanın anlamı yok.
Biliyorum bana kızgınsın ama bunu misafirlere yansıtmayalım lütfen.
Anne, ben dünkü tartışmamızı misafirlerimize yansıtacak kadar çocuk değilim. Ama kusura bakma, canım yukarı çıkıp öyle şıkır şıkır giymek istemiyor. Böyle mi giyineceksin?
Evet. Beğenmedin mi?
Çok sade. Annem hiç hoşlanmayacak.
Yemek için nasıl giyinmemi beklerdin Tuğba?
Annem ısrarla şık giyinilmesini istiyor canım.
Merak etme, Şule Hanım o açığı kapatacaktır.
Sen neden giyinmedin?
Giyindim ya anneciğim.
Ya siz beni deli mi edeceksiniz?
Selda, ben yukarı çıkıp üzerimi değiştireceğim. Misafirlerle sen ilgilenir misin lütfen?
Hı hı, tabii.
Ben de çıkıyorum, sonra inerim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Ali Bey.
Hoş bulduk Mehmet. Gelen giden var mı?
Yok, ilk siz geldiniz. Zaten bir de Faruk Bey'le eşi gelecekler.
İyi bakalım. Sen istersen arabayı çek. Gelen misafirlere de engel olmayalım.
Tamamdır. Tamam.
Çok az davetli varmış.
Ne yani, bu bir sorun mu?
Ay ben de özenle hazırlanmıştım.
Misafirler için mi hazırlandın Şule?
Tabii ki. Kadınlar kendilerinden çok başkaları için hazırlanırlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Selda Hanım.
Ne kadar şıksın Şule.
Çok teşekkür ederim. Siz de çok şıksınız.
Teşekkür ediyorum.
Kerim amca yok mu?
Yukarıda iner birazdan. Hadi içeri girelim. Hadi.
Hoş geldiniz.
Sağ ol Beren.
Merhaba Beren.
Bir şey içer misiniz?
Ben bir şey istemiyorum. Teşekkür ederim.
Ben bir su alırım Meryem abla.
Bugün burası sakin.
İlk geldiğimde Tuğba'nın elbisesi yandığı için ortalık birbirine karışmıştı. İkinci geldiğimde de evinizde çalışan kız kayıptı.
Bunları konuşmanın anlamı yok Şule, değil mi?
Hoş geldiniz.
Ne haber Tuğba?
Merhaba Tuğba. Nasılsın?
Sağ ol, iyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.